Herkese tekrar merhabalar. Bu videomuzda da sık gene karşılaştığımız problemlerden birisi olan ayak bileği yaralanmaları, ayak bileği burkulmaları sonrasında gelişen bağ yaralanmaları hakkında konuşacağız. Yine Emre bize bir fizyoterapist perspektifinden ayak bileği bağ yaralanmalarında neler yapılıyor, rehabilitasyonlara nelere dikkat ediyor, tekrarlanması durumunda ne gibi işlemler uyguluyoruz, onlardan biraz bahsedelim. Öncelikle ayak bileği burkulmaları deyince aklımıza gelen bağ yaralanmaları oluyor. Tabii bununla birlikte kırıklar da olabilir. Konuşmamızda sadece biz kırık olmadan oluşan bağ yaralanmaları. Film çektik, herhangi bir kırık yok ama ayak bileğinde şişlik var, morarma var, bir bağ yaralanması var. Bu hastalarımızı nasıl takip ediyoruz, nasıl rehabilite ediyoruz ondan biraz konuşacağız. Öncelikle basit bir bağ yaralanması sınıflandırırken ben kısaca hatırlatayım. Genelde kabaca üç evrede sınıflandırıyoruz. Birinci derece, ikinci derece ya da üçüncü derece olmak üzere. Birinci derecede mikroskobik düzeyde küçük esnemelerle birlikte küçük yırtıklar oluyor. Bunlar genelde bir hafta on gün içerisinde geçiyor. Çoğunlukla da bir rehabilitasyon ihtiyacı olmadan kendi kendine toparlıyor. Problem ikinci ve üçüncü derecelerde. İkinci derecelerde bağın bütünlüğünde kısmi bir devamsızlık oluyor. Daha makroskopik, yani görünen bir şekilde bağda bir yırtık oluşuyor ama tamamı kopmuyor. Üçüncü derecede ise bağın tamamı kopuyor ve ciddi bir eklem çevresinde kanama, morarma oluyor. Bu hastalarımızda rehabilitasyon ihtiyacı sıklıkla oluyor. Akut dönemi geçirdikten sonra RICE protokolü dediğimiz bandajlama, soğuk uygulama, elevasyon ile sonrasında hastalarımıza genelde bir rehabilitasyon öneriyoruz. Bu evrede neler yapılıyor, neler yapıyorsunuz? Bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki hocam. Şimdi bize geldiği zaman e, tabii ki cerrahi geçmişi oldu mu işte dediğiniz gibi, bahsettiğiniz gibi kaçıncı evrede bir yırtık var. Onun durumuna göre rehabilitasyon süreci değişiyor. Enflamatuar süreç ne durumda onlara bakarak süreci ona göre planlıyoruz. Ortalama ciddi bir yaralanmaysa dört altı hafta arasında bir rehabilitasyon süreci oluyor. Tabii her gün uyguladığımız uygulamalar olmuyor. Sonuçta yaptığımız uygulamalardan sonra vücudun toparlanması için o bölgenin işte rejenerasyonun sağlanması için belli bir süre tanımamız gerekiyor. Ortalama rehabilitasyonda birkaç günde bir tekrardan rehabilitasyona devam edip seanslara alıyoruz hastayı. O bölgede oluşan herhangi bir instabilite var mı yok mu? Varsa instabiliteye yönelik ekstra kuvvetlendirme çalışmaları yapabiliyoruz. Hatta bazen şöyle bir şey oluyor. Cerrahi geçirdikten sonra kopan bağdan dolayı bazen hastalarda güvensizlik hissi oluşabiliyor. Özellikle adım atarken çok güvensiz bir şekilde, kontrollü bir şekilde yürümeye çalışanlar oluyor. Biz burada o kopan bağın görevini kompanse edebilmesi için o bölgenin diğer ligamentleri ve bağlarını kuvvetini arttırarak orada hastanın daha güvenli bir şekilde yürüyebilmesini ve orada işte kopan e, ligamentin bağın yaptığı işi bir nevi diğerlerine aktararak daha ergonomik bir yürüyüş ya da daha ergonomik hareketler sağlamasını amaçlıyoruz o bölge için.
Yani bunu sağlayabiliyoruz birçok hastada. Üçüncü derece yırtık olsa bile, ama buna rağmen bu kopan bağı kompanse edemememiz durumunda yine tekrarlayıcı burkulmalar yaşamaya devam ederse hastamız ya da güvensizlik hissiyatı sportif performansını etkileyecek olursa o zaman da tabii buradaki kopan bağların onarımı ya da işte rekonstrüksiyonun farklı bölgelerden tendonlar alıp bu bölgenin kuvvetlendirilmesi gibi iş cerrahi tarafa da kayabiliyor. Ama Dediğim gibi bu üçüncü derece yaralanmalarda dahi bir oranda rehabilitasyonla o kopan bağın fonksiyon kaybı diğer bağlarla ve kas dokusuyla kompanse edilebiliyor. Evet, yani bağ kopması dizdeki gibi ayak bileğinde biraz daha tolere edilebiliyor. Yani dizde bir bağ kopması genellikle instabiliteye sebep oluyorken ayak bileği biraz daha tolerasyonlu olabiliyor. Burada tabii ben gene ortopedist tarafından, gözünden ufak bir not ekleyeyim. Bağ yaralanmalarına sıklıkla kıkırdak yaralanmaları da eşlik edebiliyor. Eğer ciddi bir kıkırdak yaralanması varsa o zaman bu hasta grubumuzda biraz daha erken cerrahi tedavi seçenekleri gündeme gelebiliyor. Yani izole bir bağ yaralanmasıysa tamam, fizik tedavi çoğu zaman işaret ediyor ama kıkırdak yaralanmasını dikkatli takip etmemiz, kıkırdağın düzgün iyileştiğinden emin olmamız gerekiyor. Herkese teşekkürler. Bir sonraki video serimizde görüşmek üzere. Merak ettikleriniz, konuşmamızı istediğiniz konular varsa yorumlardan bize iletirseniz seviniriz. Herkese iyi günler.